Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Cuts. Nasıl giriş? on numara değil mi? Arkadaşlar bugün sizlere sansasyonel ret yeme anımı anlatacağım. Hepinizin ret yiyebileceği gibi ben de zamanında ret yedim ve bugün size sansasyonel olan ve kimsenin bunu anlatmaya götünü yemeyeceği bir ret yeme anımı size anlatacağım. Gerçekten çok trajikomik bir anı arkadaşlar ama anlatmadan önce bugün sabah Coco Pops yiyordum. Sütlü Coco Pops, tamam mı? Şey böyle bildiğiniz Coco Pops'a süt katıyoruz ya, kaseye süt koyuyoruz. Sütten çok az kalmış, böyle iki üç kaşıklık kalmış. Coco Pops'u önce kaseye koydum. iki üç kaşık süt koydum üstüne. Yani o kalan sütü koydum. Ben sütün o kadar kaldığını bilmiyordum. E şimdi o kadar süt koydum. Coco Pops'u da koydum. Boşa gitmesin diye yer de kaldı. Ben de ne yapayım ne yapayım dedim. Aklıma Ronaldo'nun annesinin süte süt süte su katması falan geldi. Dedim ben de bu süte bir su katayım. Süte su kattım. Vallahi yani sütlüyle aynıydı. Değişen bir şey olmadı. Tadı gayet iyiydi vallahi. Şu mikrofonu da biraz yaklaştırayım ha. Bu arada bu skin iyiymiş. Ticket to Hell. Cehenneme bilet. Yani şimdi bitirdim o Coco Pops'u. O Coco Pops'u da demir tasta içtim. Demir tası da bilenler varsa yoruma yazsın. Bu arada geçen videoda seçtiğiniz introyu kullanacağım. Şimdi hop hemen introyu izleyelim, sonra videoyu geçelim. Anımızı da anlatıp bitirelim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Bomba gibiyim. Sabah saat sekiz. Erken uyandım bugün. Zımba gibiyim maşallah. Bu arkadaşta hile var arkadaşlar. Nereden biliyorsunuz diye sormayın, var. Deneyim deneyim. Bu arada geçen videoyu izlemeyen varsa geçen videonun son kısmında bir tane dolandırıcı trollemiştik arkadaşlar. O dolandırıcının numarasını benden istemişsiniz. Şimdi onun numarasını bulup size vereceğim. Neredesin amına kodumun oğlu? Heh. sıfır beş yüz bir yani artı doksan beş yüz bir üç yüz altmış yedi elli iki, pardon bir dakika telefon çaldı. Bu dolandırıcı numarasını veriyorum arkadaşlar. Artı doksan beş yüz bir üç yüz altmış yedi yetmiş beş otuz iki. Arayın orospu evladına söyleyeyim. Ben de son kez bir arayayım. Çalıyor lan. Engelli, engelliydim ben. Aynen kanka. Aynen amına kodumun çocuğu aynen. Açmıyor arkadaşlar. Siz arayın, sizi açar. Amına kodumun oğlu, adamları dolandırmak öyle kolay mı? Sikik. Numarayı ben geçen videoda verecektim, unuttum. Ya da korktum diyelim ona biraz, ne diyeyim. Bu arada arkadaşlar kullandığım xhanger yazılım arkadaşlar. Şimdi şöyle Türkçe diyelim, gözünüz gönlünüz açılsın. Arkadaşlar yıllardır kimse hack ban yedirmiyor şeyini yapmayacağım. Yani yedirmiyor. Vek devri zaten bitti. Açıklama kısmından satın alabilirsiniz. İçinde bir sürü özellik var. Bir girip inceleyin. Beğenirseniz alırsınız, beğenmezseniz zaten ne diyeyim size. Şöyle düşündüm de benim gibi YouTuber yok abi. Bulamazsınız. Arasanız parayla bulamazsınız amına koyayım. Bak.
Eşek. Nasıl benim gibi bir YouTuber yok? Sponsorluk şeyi yapıyorum, tanıtımı yapıyorum xhanger'ın. Diyorum ki beğenirseniz alın, beğenmezseniz almayın. Video çekiyorum üç dört haftada bir. Mesela bazısı para göz oluyor, adam her gün atıyor. Ben ne zaman canım isterse, ne zaman keyfim eserse o zaman atıyorum. Gelip size ret yeme anımı anlatıyorum amına koyayım ya. Bundan daha büyüğü olabilir mi amına koyayım? Sansasyonel ret yeme anım. <laughs> Başlık ama aklımda var. Sansasyonel ama bak. O sansasyonel cümlesi önemli ilgi çekmesi için. Gitmeyeceğim buraya. Ölmek istemiyorum. <laughs> Amına koyayım ya. Şimdi arkadaşlar biz karşı cinsiyete bir günde küsmedik. Ben çocuktum daha, küçücüktüm, el kadardım. on yaşında mıydım? on bir yaşında mı? beşinci sınıf kaç yaşında oluyor? on mu oluyor, on bir mi oluyor? beşinci sınıftaydım, tamam mı? Abicim sınıfa ilk girdim. Ortaokula gittiğinde ilkokulu genelde değiştirirsin. dörtten beşe devam etmez. İlkokul ayrı olur, ortaokul ayrı olur. Tabii bizim zamanda öyleydi. Şu an nasıl inan bilmiyorum. Ne olma oğlum? Ananı götünden sikeyim. Amına kodumun çocuğu. Ne güzel bir an anlatacaktım, öldüm. Neden, neden ben böyle aşkı neden? Evet arkadaşlar, sınıfa girdim. Bir kızı kes, gözüme kestirdim ben. O an böyle şey geldi. Güzel geldi gözüme böyle. Yani ilk görürsün de elin ayağın birbirine girer. Ananı sikim dersin ya. Heh. Ondan oldu bana. Buna ne denirse artık, ne derseniz siz. Şu adamları öldürürüm, daha önemli adamlar. Ananı sikim. Öl lan. Onu da ben aldım. Nasıl uyku var ya. İşte. <laughs> Şu an istediğim için herkes esniyor muhtemelen. Abi kızı böyle her gördüğümde elim ayağım birbirine giriyordu. Tabii bu şu an için geçerli değil. Bundan ta sekiz yıl önce, dokuz yıl önce olmuş bir şey amına koyayım. Onu şu ana yıkmaya gerek yok. Her gördüğümde elim ayağım birbirine giriyordu böyle. Anlarsınız ya, ananı sikim, heyecanlanıyordun böyle, ağzını açamıyordun. Kızla bir sene boyunca hiç konuşamadım bile. Münakaşaya bile giremedim amına koyayım. Bu anı da bana anlatmak nereden aklıma geldi? Ben Instagram'da size bana ne yazarsanız size cevap veriyorum. Sorry. Siz bana Instagram'da ne yazarsanız cevap veriyorum. Bana da çoğunlukla kız için yazıyorlar. Abi bu kızı nasıl açılacağım? Abi bu kızı nasıl şey yapabilirim? Ben de sanki ilişki profesörüyüm amına koyayım. Hepsine cevap veriyorum, tamam mı? Bu arada Instagram'da takip etmiyorsanız şu an ekrana çıkan Instagram'da beni takip edebilirsiniz. beş bin altı yüz takipçilik, dört bin dokuz yüz küsüre düşmüşüz. Amına koyayım. Takipten çıkacaksan niye takip ediyorsun? Geri zekalı amına koyayım. Sakat özürlü. Arkadaşlar geri çıkacak varsa takip etmesin. Adam gibi bizden olan takip etsin.
Nasılım babuş? İyi mi, çok mu faça? Bayramda falan da bayağı açlık dağıttım ha Insta'da. Şu an ekrana koyayım mı? Ya gerçi çok iyiliğin reklam yapılmaz amına koyayım. Ben de ama iyi, iyi Instagram iyi kullanıyorum ben. D M'ler falan akıyor, sıkıntı yok. Hepinize cevap veriyorum. Hepiniz dostumsunuz. Bizim çıkar ilişkimiz yok Instagram'da. Ben YouTuber değilim oğlum. Bende ego yok. Ben YouTube'u sikinin keyfine göre video atmak için kullanan anı, anı olsun diye bir de arada para geliyor buradan. Onun için yapıyorum. Başka da bir şey için yapmıyorum. Her neyse kıza bir sene boyunca hiçbir şey böyle iletişim münakaşa kuramadım amına. Bir ismimizi biliyorduk o kadar. Abi sene bitti tamam mı? Yaz tatilindeyiz. Tabii bizim e, heyecanımız tavanda. Tabii o zaman hormon diyemezsin. Küçücük on yaşında çocuk ama ne hormonu amına koyayım. Heyecan tavanda baba. Konuşmak istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun. Çevrendekiler yapıyor, sen yapamıyorsun. İçinde bir ukde kalmışlık hissi var. Seni amına kodumun oğlu diyecektim. Oyun bitti. İçinde bir ukde kalmışlık hissi var. Acaba şu an burada mı anlatsam, lobide mi anlatsam? Sikiş üstadı. <laughs> Ben de kundakçı oldum. Aa, aa kasa verdi lan. Kaç para bu? Disconnect. Neden, neden? Yok lan elli rubleymiş amına koyayım. yirmi lira falan ediyor aynen. yirmi lira da iyi para abi. Bir sigara paketi etmiyor ama olsun. Abi sene sonunda Messenger çıktı o zaman. Facebook'un Messenger'ı çıktı. Hatırlıyorum o zaman yeni çıkmıştı. Messenger açıldı. Ben direkt kıza yazdım işte böyle bir boktan bir sebepten, konu bu arada aklımda değil, sebep aklımda değil, böyle bir muhabbet açmaya çalıştım. O zaman tabii flört etme diye bir şey yok amına koyayım. Çıkma teklifi vardı o zaman, sonradan kaldırıldı. Abi benim de abim var. Ben şimdi abim konuştuğumu gördü. Abim dedi ki aldı. Lan dedi ya dedi bugün dedi ya da dedi hiç dedi amına koyayım. Ben de o sırada ne yapayım? Aimbot Z'ye girin, boş ekran izlemeyin amına koyayım. Aa girdim dedim ya, abim var. Abim aslan abim. O zaman telefonu gördü, elimden aldı. Telefon da S üç miydi galiba? Clash of Clans oynuyorduk. Elimden aldı telefonu. Tamam dedim abi al. Çünkü o zaman onun sevgilisi vardı, deneyimliydi adam. Onun da o zaman kadar bir tane olmuş anasını satayım, elimden aldı. Ayarlamaya çalıştı. Aldı. Böyle konuştu konuştu. İki dakika anca konuştu. iki dakika. Üçüncü dakika direkt yazdı amına koyayım böyle. Hani dedim ya flört etme diye bir şey yok o zamanlar. Benimle çıkar mısın diye soruyordun direkt amına koyayım. Şimdi yeni yetmeler bilmez ona ama neyse. O metinin böyle büyük caps lock açık amına koyayım. Şu şekilde böyle, tamam mı? Benimle çıkar mısın? iki üç tane soru işareti, ünlem ünlem böyle. O mesaj. Ananı sikim gitti. Altına böyle kalpler, emojiler. Ananı sikeyim. Çok iticiydi. Emojiler de yeni çıkmıştı. Messenger yeni çıktı dedim ya. Messenger çıktığı zaman emojilerle beraber çıkmıştı. Yani çok iticiydi gerçekten o mesaj. Ben arada açıp bakıyorum Messenger'dan ona, gerçekten çok itici. Hala duruyor. Yani onu ekran görüntüsü falan koyamam ama <laughs> utanç verici bir anı benim için gerçekten. Her neyse.
Abi kız bekledi. Ciddi misin falan diye sordu, tamam mı? Evet ciddiyim falan. Ben bir ümitlendim o sırada. Ananı sikim dedim, kabul edecek. Aa böyle nasıl ama heyecanlıyım. Abime sarılıyorum. Aslan abim, can abim şöyle böyle. Ananı sikeyim. Kız ciddi misin dedi. Evet dedim. Bok emojisi gönderdi lan. Amına koyayım, reddedişe baksana, bok emojisi gönderdi ya. İnsan gibi hayır işte şöyle arkadaş kalabiliriz, böyle yapabiliriz diyemek yerine bana bok emojisi gönderdi lan. Ananı sikeyim lan. Tabi o zaman bir de çirkiniz ama mal denemiz de yok abi. Küçücük çocuğuz amına. Para desen para yok. Statü desen statü yok amına koyayım. Bir sikim yok. Tek yeteneğimiz futbol oynamak. Hayatımda bir defa ret yedim arkadaşlar. O da burada. Ee, bundan sonra zaten ret yiyeceğim bir şeye de asla girmem. Yani onu zaten kendiniz anlarsınız. Ret yiyip yemeyeceğinizi, nasıl ret yiyeceğinizi, nasıl yemeyeceğinizi. Bana da çok soruyordunuz. Abi sen hiç ret yemedin mi amına koyayım? Tabii ki biz de yedik. Ret yenmez mi? Ret yenir. Tabii ben bok emojisini aldıktan sonra tipik bir Türk erkeği olarak arkadaşlar kendime yediremedim. Kıza ana bacı küfür etmiştim. Ama çok ağır böyle yani. Büyük ithamlarda bulunmuştum. Böyle ananı arvadını şöyle sikeyim böyle sikeyim falan diye. Pişman mıyım? Yo değilim. Amına koyayım. O kadar küçük çocuğa bok emojisi atılır mı lan? Yok, atılmaz. Bugün iyi saçmaladık arkadaşlar. Aa, aa, bir de beğenseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. <laughs> Yorumlarda ben de sizin ret yeme anlarınızı bekliyor olacağım. Vallahi gülerek taşşak geçerek okuyacağım arkadaşlar. Zaten bana Instagram'dan atıyorsunuz. Onların hepsinin S S'i var bende. Silersiniz bilersiniz diye gülmek için galerimde tutuyorum valla. Varsa böyle derdiniz verdiniz bana Instagram'dan yazın, elimden geldiğince çözmeye çalışırım. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bir dahaki videoda muhtemelen oyunlardan dava yeme anımı anlatırım ya. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. C T R L Shift.